Dünya bir pencereydi. Her gelen baktı, geçti. Umutlarıyla, hayalleriyle, zulümleriyle, zalimlikleriyle. Kimisi iz bıraktı, kiminin unutulması 3 günü bile bulmadı. İz bırakanların kimisi zalimdi, ibret oldu gelecek nesillere. İyiliğin takipçileri vardı bir de. Adımları güzelliklerin yayılması içindi. Onların izleri hiç silinmez. Adları değişir, manaları değişmez. Onlar batıla karşı hak mücadelesinin bekçileridir. Sayıları azdır, bereketleri çoktur. İnanmışlardır bir manaya çünkü. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa eren onlardır. İçinde bulunduğumuz zaman diliminde, tek bir kişinin hidayetini her şeyden daha hayırlı gören, peygamberlerden, sahabelerden ve şehitlerden alınan emaneti göz nuru sayıp baş tacı yapan bir nesil. Anadolu'nun mayasıyla yoğrulmuş, Mekke'den Kudüs'e, İsfahan'a, Bağdat'a, Diyarbakır'a, Malazgirt'e, Endülüs'e ve Kıbrıs'a uzanan fetihler coğrafyasının ufkunda, yeni bir dünya hayaliyle adımlarını yükselten bir gençlik, Anadolu Gençlik. Yüklendiği emanetin farkında milli gençlik. 43 yıldır yılmadan, usanmadan, duruşunu bozmadan çalışmalarını sürdüren Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Gençlik Vakfı, her insana ulaşmanın sorumluluğunda, insanın olduğu her yerde ise iyilik ve güzelliklerin yeşermesi için, kötülüklerin engellenmesi için var olmanın çabasındadır. Anadolu Gençlik ve Milli Gençlik mensupları olarak, ırkçılığın ve mezhepçiliğin insanlığa bir fayda getirmeyeceğine inanırız. Önce ahlak ve maneviyat diyen bir hareketiz. Biliriz ki ahlak, kişinin kendisi için istediğini kardeşi için de istemesi, kişinin kendisi için istemediğini kardeşi için de istememesidir. Ahlaki değerleri ikinci plana atan, aşırı şekilci yorumların gösterişten öteye olmadığının farkındayız.
Varlığa ve darlığa müdahalesi olmayan boş inançların insanlığa da bir fayda getirmeyeceğini gayet iyi biliyoruz. Anadolu Gençlik ve Milli Gençlik mensupları olarak sözün en güzelini en güzel şekilde tüm insanlığa ulaştırmanın derdindeyiz. Baskı, şiddet ve terör insanlığa fayda getiremez. İnsana kasteden, insanı imha etmeyi başarı addeden düşüncelerin kimseye bir faydası yoktur. Anadolu Gençlik ve Milli Gençlik mensupları için her yeni doğan bir ümittir. Her insan bir alemdir ve de kıymetlidir. Herkese yetecek sevgimiz ve ısmarlayacak bir bardak çayımız mutlaka vardır. Kimseye karşı ön yargımız yoktur ve Yunus misali bakarız hayata. Gelin, tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz diyenlerdeniz biz. Anadolu gençliğiz. Milli gençliğiz. Dertliyiz. İnsanların gözyaşlarını parmak uçlarımızla toplarken kendi gözyaşlarımızı içimize akıtırız.
Hakkı halka bildirip hakla yaşamalısın.
Her ırk bizim ırkımızdır, her dil bizim dilimizdir.
İlahi düzeni hep hedefe koymalısın.
Çünkü bizim çabamız insanı yaşatmak içindir.
Yapılanlara asla sessiz kalmamalısın. Fetihi müjdeleyen, fetihleri bekleyen bir gençlik isterim. Gençlik isterim, imanla yürüyen gençlik isterim.
Anadolu Gençlik Derneği, sevgi ve kardeşliğin teminatıyız.
Tarihe şan veren gençlik isterim.
Milli Gençlik Vakfı, önce ahlak ve maneviyat.
Hakkı üstün tutan bir gençlik isterim.